Herkese selam olsun arkadaşlar. Bu videonun konusu TAA grubu, yani TRADE ARAŞTIRMA ANALİZ grubunun alakalı bilgilendirme videosu. Biz bu TAA grubunda TRADE Araştırma Analiz'de neler paylaşıyoruz, neler yapıyoruz, buraya nasıl üye olunur, nasıl üye olunmaz onlara bir bakalım. Oradaki neler yapıyoruz onları ortaya çıkalım. Haydi. TA grubuna nasıl üye oluyorsun? Katıl tuşundan, kanalın katıl tuşundan, katıl tuşuna basıp 3 tane seçeneğimiz var. Kemik kadro ayda 25 lira. Efendime söyleyeyim, çam sakızı çoban armağanı, kanala destek amacıyla üye oluyorsunuz. İkinci seçenek ayda 100 lira TRADE ARAŞTIRMA ANALİZ grubu, ayda 100 lira arkadaşlar yani. Üçüncüsü yine TRADE ARAŞTIRMA ANALİZ grubu, daha büyük harflerle yazılmış. O da 200 lira. İkisi de aynı kapıya çıkıyor burada. Dileyen 100 liralık gruba 100 liralık şeye üye olur. Dileyen de 200 gruba, 200 liralık gruba üye olabilir. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. İkisi de aynı haklardan faydalanıyor. Katıl tuşundan üye olabiliyorsunuz. Kanala destek oluyorsunuz. TRADE ARAŞTIRMA ANALİZ grubuna üye olduğunda seni ona özel ayrıca bir Telegram grubumuz var. Oraya alıyoruz. Hem orada paylaşımlarımız var hem de TRADE ARAŞTIRMA ANALİZ grubuna yönelik, üyelerine yönelik bilgilendirme videoları paylaşımlarımız oluyor. Daha detaylı anlatmak gerekirse TRADE ARAŞTIRMA ANALİZ grubunda 1. 24 SVT işlemlerini orada paylaşıyoruz. Yani 2024 Swing Trade sepeti ile alakalı long veya short yönlü işlemleri, açılan işlemler, kapatılan işlemler, beklemede olanlar, dur bakalım ne olacaklar orada paylaşılıyor. 2. Meme coinlerle alakalı son zamanlarda özellikle ben kendi cüzdan araştırmalarında, çapraz sorgularda çıkardığım bir liste var. Onları 4 bölüm halinde çektim. Bunlara ekler olabiliyor bu arada. Çıkartılan, tekrar dahil edilen, yeni dahil edilenlerle alakalı yeni durumlar ortaya çıktığı zaman yeniden bilgilendiriyoruz herkesi. 3. Uzun vadeli yatırımlarla ilgili son durumlar. Bunlar genelde biliyorsunuz bizim geçen senenin Temmuz ayı, Temmuz, Ağustos, Eylül'de başlayan, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart boyunca da devam eden bir uzun vadeli yatırım stratejilerimiz var. Hem burada 3 kademeli alım üzerine uzun vadeli yatırım sistemi var. Hem de Ayrı kapanışlarla alakalı, kanal içinde kapanışlarla alakalı uzun vadeli yatırım stratejilerimiz var. Onların son durumu, onlara eklenenler, onlarda şu anda artık yatırım yapılamayacak olanlar veya hala alınabilir durumda olanlarla alakalı bilgilendirmeler yapıyoruz. 4 toplanma durumu olan ve operasyon ihtimali olan enstrümanlarla alakalı bilgilendirmeler yapıyoruz. Bu da yine açıkçası çok meşakkatli olan cüzdan sorgulamalardan sonra ortaya çıkan durumlara istinaden yapılan bilgilendirmeler. Bu konuda insanları bilgilendirmeye çalışıyoruz. 5. Pump karakterli enstrümanlar var biliyorsunuz piyasada. Bunların da yine operasyon ihtimali durumlarını kontrol edip operasyon olma ihtimaliyle alakalı TAA grubunda bilgilendirme yapıyoruz veya video çekiyoruz, videolar üzerinden bilgilendirme yapıyoruz veya Telegram üzerinden bilgilendirme yapıyoruz. Sabah akşam tabii aktif bir şekilde o gidiyor, bu gidiyor, öyle bir şey yok arkadaşlar. Sohbet, muhabbet grubu da değil Telegram grubu. Bilgilendirme, araştırmaları paylaşma grubu. Yani orada şey olan, üye ettiğimiz arkadaşlar, yani trade araştırma analiz grubuna üye olan arkadaşlar sohbet muhabbet grubu değil. Yani açık sohbet muhabbeti ama şey olmasın istiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Daha çok bilgilendirme yaptığınız efendim sizin de araştırmalarınız varsa onları orada paylaşmanız bizimle, bizim için çok değerli. Ama sohbet muhabbet goy goy lütfen orada olmasını istemiyoruz. Çünkü bir amaca yönelik bir grup, o amacın dışına taşmasını istemiyoruz. Canlı yayınlarda zaten yeteri kadar goy goy yapıyoruz. Ben de yapıyorum yani, severim yani. Gırgır şamata, geyik, değil mi? Yapıyoruz yani. Altı cüzdan sorgulamalarından ortaya çıkan sonuçlar. Bu da çok önemli. Benim kendi adıma en çok önem verdiğim durum. Çünkü belli başlı cüzdanlar var. Mesela onların önceden çaktırmadan bulaştığı enstrümanları yakalayıp onları listeleyip buralarda yine operasyon olma ihtimali var gibisinden bilgilendirmeler yapıyoruz. Bazen biz de çok, ben hani acayip kaçırıyorum yani. Bu konuda çok iyiyimdir yani kaçırma konusunda. Çünkü görüyorum gözümün önünde, insanlara da söylüyorum ama ben kendi adıma diyorum ki ya bugün alırız yarın bakarız falan derken bir bakıyorum ki pamplamışlar, yukarı doğru götürmüşler. Oluyor böyle şeyler. Her şeyi de yakalayacak halimiz yok değil mi? Acele etmeye, efendime söyleyeyim oturup ağlamaya hiç lüzum yok. Piyasada fırsat hiçbir zaman bitmez arkadaşlar. Bir şekilde bir yerinden yakalarız. Hiç problem yok. Onu kaçırdık, kaçsın, ne yapalım, başka bakarız.
7. Sektörel araştırmalardan ortaya çıkan sonuçlar. Bu da işte mesela son zamanlarda efendime söyleyeyim çok söylenilen, gaz verilen yerler değil de yine cüzdan araştırmaları sonucunda ortaya çıkan hangi sektörlere daha çok girişler var? Mesela DeFi'lerdeki durum nedir? Metaverse'lerdeki, gaming'lerdeki son durum nedir? Var mı hala önden toplama işleri? Veya nerelerde artık mal boşaltmaya hazırlanıyorlar? Yani buralardan çıkıp nerelere girmeye çalışıyorlar? Bunun gibi bilgilendirmeler yapıyoruz. Daha aklıma gelmeyen birkaç şey daha olabilir. Üyelere, katıl üyelerinin bir ayrıcalığı olsun diye böyle bir şey yaptık. Onlara özel. Umarım da memnunlardır. Çünkü swing trade işlemleri gerçekten çok başarılıydı son dönemde. Diğerlerinde de meme coin sepeti de benim adıma çok uzun zaman çalıştım, emek sarf ettim. Onlarla alakalı da önümüzdeki dönemde ümitlerimiz var. Hiçbir şey bildiğimiz yok, sadece takipçiyiz. Hem piyasayı takip ediyoruz, hem ortalamaları takip ediyoruz. Oraya gider, buraya gider, döner, oradan alınır, buradan satılır. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Hedef neresi, bu ada nereye kadar gider? Yok o $1 olur mu? Yok o $1000 olur mu? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Biz de bilmiyoruz. Bilen de işkembeden sallıyor. Tahtanın sahibi değilsen bu gibi hedefleri verme ihtimalin sıfır. Yani bir tahtanın sahibiysen hedefi zaten yine vermezsin. Niye verirsin ki milleti uyandırasın, değil mi? Ya zaten hani toplamışım bir yere kadar getireceksin, orada operasyon yapacaksın tekrar çünkü. O yüzden bu işler biraz zor işler. Biz tren hareket etti mi? Gördük mü hareket ettiğini veya edeceğini önceden tespit ettik mi bir şekilde? Uyandık. Biz de o trene biniyoruz. O tren nereye kadar giderse o trenle birlikte biz oraya kadar gitmeye uğraşıyoruz. Durum bundan ibaret. Kendinize iyi bakın. Trade Araştırma Analiz grubunun fonksiyonu bundan ibaret. Dahil olmak istersen dediğim gibi katıl tuşundan dahil olabilirsin. Katıl tuşundan dahil olduğu zaman da bize normal açık grup var. Telegram grubu. Oradan oraya üye olup oradan bize özel bir mesaj atarsın. KPT benim kullanıcı ismim. Kripto Tango yani onun kısaltması. KPT'ye mesaj at, sana Trade Araştırma Analiz Telegram grubu ile ilgili bir tane özel link göndereyim. Oradan Telegram grubuna dahil olabilirsin. Durum bundan ibaret şimdilik. Kendinize çok iyi bakınız. Sağlıcakla kalınız. Önümüzdeki günler Allah hepimizin yolunu bahtını açık eylesin inşallah.